üç, iki, bir, başla. Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben çok istediğim yere gelme, geldim arkadaşlar, Amerika'ya. Gerçekten çok mutluyum, acaba neler olacak? Ben şimdi uçağa bindiğim gibi videoyu kapatacağım. Geldiğim gibi de videoyu açacağım arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlıyım. İlk önce gidelim. Ben buraya şeyimi koyacağım. Ee, bavulumu koyacağım. Hemen koyayım. Hemen koy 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 koy. Bir kere geçecek, sonra alacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Bir kere geçsin. Geç geç geç. He. Arkadaşlar şimdi e, bavulumuzu buraya da koyacağız. Böyle içinde kötü bir şey var mı diye geçireceğiz. Sonra işte biz kendimizi geçireceğiz en sonda. Bakın hiçbir şeyim yok gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar en sonda ben e, geliyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen zaten dolmuş arkadaşlar. Ben birazcık geç geldim. Merhaba. <laughs> Merhaba, merhaba. Senin adın ne? Benim adım e, Hilal. Arkadaşlar ben yeni bir arkadaş buldum. O zaman videoyu kapatalım. Amerika'da görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi otele geldim. Hemen böyle gidelim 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 hızlı bir şekilde. Arkadaşlar birazcık uçak e, şeydi, çok kirliydi. O yüzden de hemen yıkanmak istiyorum geldiğim gibi. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar şimdi bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle giyeceğim. Giyeyim hemen. Sonra arkadaşlar şu bornozu giyeceğim. Sonra arkadaşlar e, yıkanacağım. Çünkü birazcık kirliydi uçak. E, şimdi hemen yıkanıyorum. Siz bunu e, hızlı alındığı olarak izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar böyle yıkanıyorum. Yıkıyorum, yıkıyorum, yıkıyorum. Evet. Evet arkadaşlar şimdi yıkandım. Böyle koyalım. Şimdi kıyafetlerimizi de giyelim. Gerçekten arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi yıkandım. Böyle koyalım. Şimdi kıyafetlerimizi de giyelim. Gerçekten arkadaşlar dediğim gibi çok şeydi arkadaşlar. Çok kirliydi. Bir de kalabalık olduğu için de çok nefes alamıyorduk. Şimdi ben e, bunu buraya koydum ve artık arkadaşlar ben parka gidiyorum. Amerika'da bir park. Şimdi arkadaşlar o zaman parkta görüşürüz. Evet arkadaşlar Amerika'da bir parka geldim. Şimdi hemen geziniyoruz. Amerika'nın havası da iyiymiş arkadaşlar. Hep güve güneşli. Ay arkadaşlar bu köpek benim çok Lia'ya benziyor. Evet arkadaşlar hemen gidelim gidelim gidelim. Aa, mister Beast. Arkadaşlar şaka gibi mister Beast'i gördüm. Ah. Hey, look like a cool person. What is your name?
<laughs> My name is Stella. Nice to meet you. Nice to meet you too. Do you know who I am? <laughs> Of course. You Mister Beast, the YouTube legend. <laughs> That's awesome. Well, uh, I have a surprise for you. Here is uh, thousand dollars. What, are you serious? No way. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten bir para, bir deste para var. Gerçekten çok iyi. <clears throat> Yes, I love making people happy. What uh, will you do with this money? Hmm, maybe I will travel more or donate uh, some of it. Uh, that's a great idea. Hey, do you want to have lunch together? Sure, that would be amazing. Arkadaşlar, bana dedi ki beni böyle yemeğe çıkartacakmış. İşte yemek yiyelim mi diyor. Şimdi arkadaşlar, birlikte yemek yiyeceğiz. O zaman hani hadi restoranta gidelim. Evet arkadaşlar, mister Beast'e hemen geldik arkadaşlar restoranta. Ee, şimdi hemen gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Acaba bana neler ısmarlayacak? Aslında ben de ısmarlayabilirim de mister Beast kendisi yolda ısmarlamak istedi. Şimdi hemen gidelim. Ee, nerede yiyelim mister Beast? Ee, ben arkadaşlar bence üst katta yiyelim. mister Beast e, beni Türkçe konuştuğum için anlayamadı arkadaşlar. Hemen o zaman biz e, şey üçüncü kat, e, ikinci kat, ikinci katmış zaten burası. İkinci katmış zaten burası. Arkadaşlar, benim kafa gitti gerçekten. Hemen gidelim, şu masaya oturalım. Şimdi arkadaşlar, biz yemek şey yemek e, şey yapalım. Yemek sipariş edelim. Şimdi arkadaşlar, garson gelsin. Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi siparişimi yapıyorum. Ee, I'd like a, e, two pa e, I'd like a two pasta. Okay, okay. Evet arkadaşlar, getiriyor. Şimdi ben çok mutluyum. Happy happy <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bekliyoruz. Çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar, makarnalarımız gelsin. Makarnalarımız. Şimdi arkadaşlar, ben mister Beast'e bir şey soracağım. Zaten ben burayı altyazı yapıyorumdur. Şimdi arkadaşlar, siz de dinleyin. Şimdi mister Beast every video e, video I read my surprise names one of my surprise Lina we write e, her name in the comments called you say Lina thank you so much for here. Arkadaşlar, şimdi ben şey dedim mister Beast'e Lina'cığım çok teşekkür ederim. Ee, kendi ismini söylemiş, onu söylemesi için yani e, Lina'ya söylemesi için e, söyledim mister Beast'e. De, e, mister Beast'e şimdi diyecek. Of course Lina, thank you so much. Evet arkadaşlar, şimdi makarnalarımız gelecek. Chef, two pasta, tomatoes.
With. Here is your pasta. Teşekkür ederiz. Thank you, thank you. Evet arkadaşlar, şimdi biz çok acıkmıştık, yiyeceğiz arkadaşlar. Ben o sırada mister Beast'e röportaj yapalım mı diye soracağım. Ee, şimdi soruyorum. Mister Beast, now let's the interview. Sure, let's do it. What inspired you to start YouTube? I started when I was uh, a teenager. I loved watching uh, YouTube and wanted to understand how it worked, uh, so I kept making video uh, videos and learning every day. Arkadaşlar, burada zaten yazılan görmüş olduğunuz gibi mister Beast'in ne dediğini gördünüz. Şimdi ben so- sıradaki soruyu soruyorum. Did you ever think you would be successful? Uh, not all, uh, not at all. I just kept uh, working hard, trying new ideas and pushing and mixing, uh, making the best videos possible. It all grew over time. Uh, what was the craziest challenge you have uh, ever done? Şimdi arkadaşlar diyorum ki yaptığın en büyük challenge ne? Dedim. En e, en böyle çılgın, çılgınca. Şimdi diyor ki o probably Squid, Squid Game video we built a real life Squid Game and gave away four hundred fifty-six thousand dollars thousand dollars. It was ins- uh, insane. Arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. How do you come up with new video video ideas? Sonra şimdi diyorum ki arkadaşlar, şimdiki böyle video fikirlerini nereden, yani hoşuna gidiyor mu, seviyor musun? Şimdi diyor ki mister Beast, bakalım cevabına bakalım. Ee, tell me. My team and I brainstorm uh, all the time. We watch a lot of content, think about what people would love it, love it to see and try to create something unique. Şimdi arkadaşlar ben de bir tane daha soru soruyorum. What's the biggest prize you have uh, have ever given to, given to someone? Ee, I and uh, give away prior slanted west uh, crazy, but I will uh, also giving away million, a million of dollars in different challenge. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. If you could do challenge in a, a country, where will it be? Şimdi Mister Beast de cevabını veriyor. Tell me. My in Japan, I think it will be fun to do a great uh, challenge there. Uh, have you ever thought uh, about making a video in Turkey? Şimdi arkadaşlar ben Mister Beast'e dedim ki şey Türkiye'ye gelip içerik çekmeyi düşünüyor musun? O da bakalım cevabını düşün, cevabı nedir sizce? That would be awesome. I know Turkey has a lot of amazing places and people maybe uh, uh, one day. Diyor ki arkadaşlar böyle e, şu e, Türkiye'yi çok seviyorum, içerik çekmeyi isterdim diyor. Ve onların böyle onların insanlarını çok seviyorum, işte çok güzeller diyor. Ve belki bir gün diyor. Şimdi ben arkadaşlar diyorum ki e, Mister B, Mister Beast, we are finishing our interview now, shall we end the video? Alright, let's uh, let's end it. Uh, guys, make sure to subscribe to my channel and don't uh, forget to like video. Arkadaşlar şimdi dedim ki Türkçesini şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi e, Mister Beast de söyleyecek aynısını. Tell me. E, yes, subscribe and like the video. Bye bye. Bye bye. Come on, say görüşürüz in Turkish, okay. Alright, uh, let me try. Görüşürüz.